Çocuklar bakın şimdi Yusuf'la Hamza Arda top oynuyor. Ömer de oynayacakmış. Kim gol atacak acaba? Yusuf anneciğim gol at, gol gol gol. Topu takip etmeniz lazım. Attın mı? Ben at. <gasps> Ah, ne oldu orada? Ne oldu orada? Yusuf anneciğim ne oldu orada, bakar mısın Hamza Arda'ya? <gasps> Çok üzüldüm. Neresi acıdı Hamza Arda? Düştü. Yusuf gel anneciğim, hemen doktor setimizi getirmemiz lazım. Doktor olacak Yusuf, hadi. Doktor Yusuf Bey geldi. Şimdi Hamza Arda'yı iyileştirecek. <gasps> Ah yazık ya. Heh, Ömer de getirdi. Doktor malzemelerini getirdi. Anneciğim nasıl tedavi edeceksin? Önce onunla vuracak. Evet, ay yazık ya. Hamza Arda'nın bacağı çok acımış. Anneciğim ne yapman gerekiyor biliyor musun? Şununla sarman gerekiyor.
Yine.
İğne değil, iğne değil. Hayır, iğne yapmıyoruz. Hayır. Bak şöyle sarman gerekiyor bacağını. Sar. Doktor bey işini göstermek gibi olmasın ama böyle yapmak gerekiyor bence. Heh. Şimdi de <laughs> bacağından tansiyonunu ölçün. <laughs> Olmuş mu Ömer? Kaç tansiyonu? Tansiyonu 3 mü çıktı? Ay anneciğim, derece mi o? Dereceyle de şeye bakacak.
İşte.
Anneciğim o öyle kullanılmıyor. Doktor bey yanlış kullanıyorsunuz ya. Öyle kullanılmıyor. Derece burada. Bunu kolunun altına koyacaksın.
Yardım edin doktor bey.
Şuraya şuraya bakalım ateşi kaçmış. Şuraya koyduk.
Aa, bakayım.
Bunlar
37 çıktı.
37 iyi.
canını arttırıyorum.
Ne yapıyorsun?
Canını arttırıyorum.
Aa,
Canını mı arttırıyorsun?
Daha da zor etkisiz hale gelmesin.
Ha tamam tamam doktor bey, nasıl uygun görürseniz o zaman, tamam.
biraz iyileşmeye başladı.
İyi mi peki şu an?
Biraz daha iyileşmeye başladı.
Aa, gerçekten mi?
Ne?
Seni çok güzel tedavi ettiler. Ucu yok o iğnenin. Uçsuz iğne o. Ay seni ne kadar güzel tedavi ettiler ya. Ya bu doktor iğne yapmayı ne kadar çok istiyor. Hayır, iğne yapmıyoruz. Bu doktor bey iğne yapmıyoruz doktor bey.
Olsun, acımadı.
Çünkü gerek yok. İğnelik bir durum yok.
O geçti. Kurtuldum bacağım iyileşti.
Gerçekten mi? <gasps> Doktor bey ne kadar iyi bir iş çıkardınız ya.
Evet.
Doktor Yusuf bu işte usta.
Doktor Bey tamir
Aa, <laughs> doktor çantasının içine tamir aleti mi karışmış? Şimdi de ne yapıyor? Sandalye mi tamir ediyor? Hayır ya, Hamza Arda'nın ayağı acıdı. Sandalyede bir şey yok ki.
Sandalye güzel güzel.
Yanlış yapıyorsunuz. Doktor bey çok değişik şeyler yapıyor ya. Neyse neyse doktor bey hadi evinize evinize. Sizin kafanız karışmış.
Hadi doktor bey.
Ay.
Evinize. <laughs> Şimdi size
Ömer de tansiyonu ölçüyor.
tansiyonu mu ölçüyor? Sandalyenin tansiyonu mu var ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Sandalye de hasta olmuş.
<laughs> Sandalye hastalanmış. Doktor şimdi sandalyeyi iyileştirmeye başladı. Tamam, şimdi artık top oynamaya devam edebilirsiniz. İyi eğlenceler çocuklar.
Teşekkür ederim.